Masa örtülerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz kaneviçeli güllü masa örtüsü takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet masa örtüsü takımımız 18 parçadan oluşmakta. Linen kumaştan üretilmiş. Kenarlarında güpür dantel detaylarını yer aldığı. Gül motiflerin baskı şeklinde işlendiği harika şık tasarım bir ürün. Masa örtümüz... 160 120 cm ebatlarında runnerımız ise 80-120 e cm ebatlarında peçetelerimiz var onlar da 35-35 e cm ebatlarında peçetelerimiz 8 adet olmak üzere peçeteliklerimizi göstermek istiyorum İnce detayıyla bakın incelerin yer aldığı harika şık tasarım ürünler olmuş önümüzün rengi beje üzerinde yer alan rengi güllerimizin e, lila pembe de diyebiliriz bir de burada hemen yer alan kırmızı rengi de stoklarımızda mevcut bulunmakta. Evet ürünlerimizi beğendiyseniz eğer her zamanki gibi ne yapıyoruz? Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den iletişim numaralarından çeyizyer.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.